Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Hepimize çok güzel bir hafta olsun diliyorum. Evet, bugün farklı bir giriş yaptım farkındaysanız. Böyle güneşe karşı mis gibi sizleri selamlamak istedim. Biz güneşlenmeye çıktık arkadaşlar. Doğal D vitamini almamız gerekiyor çünkü. Hem benim için hem de oğluşuma iyi gelecek. E, malum biliyorsunuz kaç gündür yağış vesaire vardı. Yani en azından Antalya'da bir haftadır yağış vardı. Bu güzel havayı bulmuşken değerlendirelim dedik. Böyle parkımız da bu arada çok, yani evimize yakın olduğu için e, çok avantaj. Yine üzerimize de kalın battaniye, içine de battaniye serdim. Ne olur olmaz diyerekten, hafif de olsa rüzgar çıkabiliyor bazen. Evet, bu şekilde güneşe çok fazla bakamıyorum artık. Böyle oğluşla beraber, bu arada arabaya binince bu bebekler neden hemen uyuyor dersiniz. Yani bizimki şu anda uykuda. Biz yetişkinler bile otobüste uyuyabiliyorsak onlar için böyle tıngır mıngır daha tatlı, daha güzel oluyor galiba. Evet, bu şekilde. Bu arada e, parkın içerisine tam girmedim. Şu anda dışındayım arkadaşlar. Bir beş dakikadır burada güneşliyoruz. Daha doğrusu Yiğit Alp'i güneşletiyorum. E, çünkü şu an tam öğle saati olduğu için ben de bilerek böyle havalar soğuk olduğu için tam öğle saatlerine çıkmayı ta, e, seviyorum. Şu anda saat tam on iki buçuk olunca çocukların sesini de duyabiliyorsunuzdur. Ee, burada bir tane de parkın yanında okul var. Şimdi öğle arasında olduğu için çocuklar kalabalık. O yüzden çok da girmek istemedim. Böyle birazdan yavaş yavaş bir turlarız içerisine. Sonra belki babamızı ziyarete gideriz dükkanına. Belki de eve geçeriz, bilmiyorum. Biraz da Yiğit Alp'e bağlı. Ee, ben karnını doyurdum, altına aldım. Ee, tedbirli çıkıyorum her zaman çıkacağım zaman. Bu şekilde bakın bize. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biz biraz daha güneşleyelim. Böyle temiz hava çok güzel geliyor. Hem bana çok iyi geliyor hem ona e, çok iyi oluyor. Sonra görüşürüz.
Oğlum, annem, canım, kuşum, bir tanem, tatlım, annem, oğlum. Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Ha? Ne oldu annem? Ne oldu annem?
Evet canlar, şimdi ben mutfağa geldim yemek hazırlıkları için. Bugün klasik cuma ve balık günümüz. Şimdi hızlıca yapalım. Çünkü e, Yiğit Alp'le ben tek başıma bunu yapmam imkansız. Ümit Bey işten geldi. Şimdi yapacağım. Ve bugün de cuma olduğu için dükkan yoğundu. Saatimiz yedi buçuk. Hadi bakalım.
Derya kuzusu bunlar, derya kuzusu. Evet canlar, mis gibi dizdim balıklarımı.
Vallahi yaparken çok e, çekmek nasip olmadı. Çünkü çok acıktık. Ümit de ben de. Yiğit Alp de malum durmuyor. Arkadaşlar böyle ortasından başlayarak bir güzel dizdim. Ee, çok zor bir şey değil. Yani ben tek tek kızartmayı pek sevmiyorum. Böyle dizip çıtır çıtır hepsinin aynı anda eşit bir şekilde pişmesini daha çok seviyorum. Bir kere uğraşıyorsunuz, bir daha uğraşmıyorsunuz. Evet, hadi bakalım biz şimdi ocağa. Canlar, balık olur da yeşilliksiz olur mu, salatasız olur mu diyorum. Bu arada balığımı da göstermeden Elbette geçmiyorum. Evet, şu taraf bayağı fazla kızarmış ama biz böyle seviyoruz. Altını o kadar şey yapmadım.
Ateş ediyor ateş.
Ateş ediyor cidden de. Fena acıktık canlar biz. O yüzden sonra görüşürüz.
Aynen.
Evet canlar, tekrardan selam. Ee, biz sizden habersiz, bugün pazar bu arada, biz sizden habersiz dışarıya çıktık ve Ümit Bey çaylıyoruz arkadaşlar. Şu anda e, dedik ki bugün pazar, pazarları biliyorsunuz hem biz temizlik yapıyoruz, aynı zamanda dışarıya çıkıyoruz ailecek. E, hepsini bir arada görüyoruz yani, maşallah deyin. E, şaka bir yana bugün de saat işte on iki gibi falan çıktık arkadaşlar. Öğle saatinde bilerek çıktık çünkü hava güneş vardı. Ama şansımıza sonra yağmur çiselemeye başladı. Tabii hava karardı. Ama olsun, böyle şakır şakır bir yağmur değil, hafif çiseliyor. Dedik ki bir çay molası verelim. Hem biraz yağmur dinsin. Ee, sonra yolumuza gezmemize devam ederiz dedik. Bu şekilde, bu şekilde o zaman e, gezmelerden sizlere haberdar ederiz.
Evet.
Ya da eve varınca artık görüşürüz. O şekilde şimdi çayımızı içelim. Selam canlar tekrardan. Biz şimdi evimize geldik. Nihayet evim evim güzel evim diyorum. Yani ne kadar e, dışarıda böyle nefes alsak çok iyi gelse de eve gelince de bir oh diyoruz. E, bu arada biz kafeden sonra biraz daha dolaşalım falan demiştik ama daha fazla dolaşamadık arkadaşlar. Çünkü yağmur öyle bir bastırdı ki anlatamam size. O yüzden hemen eve dönmek zorunda kaldık. Ama yine biraz vakit geçirdik. Sonuçta yani bir saat falan bir yürüyüş yapmış olmuştuk evden gelince. Sonra yağmur dinince artık hemen biraz eve geçelim dedik. Çocuk hasta olmasın falan. Ne kadar yani battaniye sarsam falan da e, ıslanabilirdi. Bu şekilde şimdi biz üzerimizi değiştireceğiz. Şimdi üzerimizi değişelim. Böyle geldiğimizi biz size söyleyelim istedik. Bakalım sonra bu yağmurlu havada ne yapılır? Belki bir salep falan yaparız, içeriz. Ee, bu şekilde geçer evde mis gibi zaten. Oh, bugün temizlik de yok vallahi, süper oldu. Erken kalkan yol alır dedikleri çok doğru. Evet, bu şekilde şimdi ben de üzerimi değişiyorum. Sonra görüşürüz. Evet canlar, güzel bir pazarın akşamındayız.
Evet.
Ee, malum biliyorsunuz bugün dışarılardaydık. Biz geldiğimiz zaman şöyle bir de salep keyfi yaptık açıkçası. Vallahi çok iyi gelmedi mi?
Evet, harika oldu.
Gerçekten çok iyiydi. Ee, dedik ki pazarı neyle taçlandıralım? Annemlere geldik şu anda. Kayınvalidemlerdeyiz yani. Geçen e, fot Aynen bugün geziyoruz.
Evet, geziyoruz bakalım bugün.
Bu akşam sağ olsun yemeğe davet ettiler.
Gezelim ya.
Davete icabet ettik. Vallahi çok iyiydi. Evet, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yiğit Alp bu akşam birazcık huysuzdu arkadaşlar. Yani genelde nedense akşamları e, böyle oluyor. Üçüncü aya girerken sendromlar yaşıyoruz galiba. Her aya girerken değişik huylar ediniyoruz. Normal olarak tabii ki de. E, şimdi de ne yapıyoruz?
Evet.
Bilgisayarın önündeyiz. Bu arada bilgisayarın ışığı da ne güzel vuruyor değil mi? Yoksa akşam böyle bir güzel video çekmek imkansız. Hele ki benim telefonumda. Her neyse, geçen arkadaşlar fotoğraf çekimi yapmıştık. Tabii ben bu videoyu çekerken henüz o fotoğraf çekimi e, videosunu koymadık.
Bayağı oldu yani biz fotoğraf çekim yapalı.
Sizin haberiniz daha yok. Muhtemelen bu videodan önce e, fotoğraf çekimimizi izleyeceksiniz inşallah.
Evet.
Evet, bu şekilde. O zaman şimdi size çekindiklerimizden birkaç kare göstereyim. Fotoğrafçımız artık dedi, hani kaç gün oldu dedi. Neden fotoğrafları yollamıyorsunuz? Çıkartalım bir an önce diye. Ödemesini yaptık ama fotoğrafları daha seçip çıkartamadık arkadaşlar. Şimdi hem size gösterelim hem de beraber seçelim istedik. Bu şekilde Ümit Bey.
Evet, bir an önce fotoğrafları seçmek için sabırsızlanıyorum ben de.
Evet, Ümit'in gözü ekranda çünkü o kadar tatlı fotoğraflar var ki.
Evet, gözüm ekranda şu anda yani. Acaba hangisini seçsek? Çünkü hepsi de çok güzel.
Evet, o zaman seçelim mi?
Seçelim.
Seçelim mi? Seçelim. Seçelim mi? Seçelim. Seçelim mi? Yani hiç yeter demeyeceksin galiba. <laughs> Seçelim.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Burada tabii biz Yiğit Alp'i düzeltmeye çalışıyoruz. Şunun buradaki tipine bakar mısınız ya? Şuna bakar mısın? Ne düşünüyorsun acaba sen? Ha? Bu işte bir iş var bakışı değil mi bu? Ya da acaba bu fotoğraf çekimi ne zaman bitecek?
Aynen. Kesinlikle öyle.
Allah'ım bu tipler nedir ya?
Bak.
Bu arada arkadaşlar Yiğit Alp biraz babacı.
Aynen, ona bak.
Yani fotoğrafçımız bile.
Hadi ya.
<laughs> Ha, hoşuna gidiyor.
Nereden bildin?
Ay şuna bakar mısınız?
Ha, şuna bak.
Bu nedir mesela? Bu nedir?
Dil çıkarmış.
Yerim ben seni canım annem yavrum.
Şuna bak, şuna şuna. Bayağı.
Kuzum benim.
Şuna bak.
Fotoğrafçımız bile dedi arkadaşlar. Baba aşkı nedir böyle filan diyerekten.
Yok canım. Değil ya. Anneciğim ya.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs>
Şu tatlılığa bir bakar mısınız? Bu aile fotoğraflarından bir iki tane seçelim.
Evet.
Arkadaşlar yalnız şu an şuna aşırı güldük. Şuna bakar mısınız? Biz poz veriyoruz ve Yiğit Alp can çekiyor çocuğum resmen ya.
Biz
Yavrum bak bak tipe bak.
biz biz, aynen.
Allah'ım kendi halinde.
Biz bakşı biz bakışırken çocuğu unutmuşuz herhalde bir yerde.
Biz aşk yaşıyoruz. Vallahi billahi şuna bak.
Çocuk hayır çocuk kaynağı.
Ay Allah'ım Yiğit Alp'ciğim kusura bakma anneciğim.
Bak bir, bir yer gelse bir çocuk
Bak bak burada ne yapıyor bak. Uf ne yapıyor bunlar ya diye bize bakmaya çalışıyor.
çocuğu etmişiz ya biz.
Kızım benim.
Allah.
Anneciğim. Evet arkadaşlar hepsi o kadar güzel ki gerçekten.
Güzelmiş ya. Hepsi güzel. Bak. Ay olmamış.
Ay bir şey diyeyim mi? Bu da çok güzel çıkmışız.
Güzelmiş de Yiğit abi biraz şey durmuş ya ama.
Evet Yiğit Alp tam bakmamış burada.
Niye bakmamış? O da baksamış ya.
Ay yavrum benim.
Bu da güzelmiş de.
Biz genel anlamda şeyiz ama Yiğit Alp'in şaşkın bakışları ve burada yine bir kepslik bir duru.
Aynen.
Bakar mısın? Yalnız her fotoğrafta arkadaşlar caps yapabileceğimiz şekilde durmuş. Bak bak bak.
Aynen.
Burada ne diyor mesela? Öf biz de gitsek ya yeter artık falan.
Hadi hadi.
Kim acaba bu elimizden? Şuna bakar mısınız? Her karesi mi böyle tatlı?
Bak ben şunlardan birini seçeceğim işte.
İşte. Evet bunlardan birini seçelim. Evet canlar biz şimdi bu şekilde bakalım. Çünkü ben şu an çektiğim için bir taraftan kameraya odaklıyım. O kadar güzeller ki. Daha sonra görüşürüz. Yiğit Alp'ime bak uyuyacak yavrum.
Benim uykusu gelmiş herhalde burada ya.
Uykusu geldi ama bir kere bile uyumadı bu arada arkadaşlar fotoğraf çekiminde.
Bak şunlardan var.
Evet canlar, biz sete duralım. Sonra görüşürüz.
Oo bak.
Evet canlar, dün annemlerden sonra biz eve geldik. Tabii fotoğrafta vesaire derken bayağı oyalanmış olduk. Bugün de fotoğrafçımızdan fotoğraflarımızı artık iade ettik. İnşallah birkaç gün içinde alırız diye umuyorum. Bu arada Yiğit abi hiçbir şekilde durmuyor. Akşama yemek yapmam gerekiyor ve çok güzel bir kuru dolma yapacağım arkadaşlar. Böyle Gaziantep usulü. Ne zamanlar yapmak istiyorum ama şu an babasını bekliyoruz. Hava da karardı. Artık geçmiş demeden yapacağım. Çünkü kaç gündür Ümit'in de benim de çok canım çekiyor. Bu arada şu zeka kartlarına biz bayılıyoruz. Bayağı oyalayıcı oluyor. Bakın şu şekilde. Zaten herkes biliyor neredeyse artık bu kartları. Bizde bayağı işe yarıyor. Şu an çığlık çığlığa ama gördüğünüz gibi şu an sustuk. Artık Ümit gelse de hemen <laughs> yani Yiğit Alp'i göndersem. Bakın görüyor musunuz? Sürekli böyle kalkmaya çalışıyor. Ve daha yani henüz üç aylık bile olmadı ne oğlum ya tam anlamıyla. Hadi bakalım biraz daha oyalanalım. Sonra size arkadaşlar dediğim gibi kuru dolmanın tam tarifini vereceğim. Umarım çekebilirim yani, onu da bilmiyorum. Eğer çekemezsem de kusura bakmayın. Evet, bizde durumlar bu şekilde. Bugün çok çekemedim zaten. Sadece şimdi bir selam vereyim artık dedim yemek yapacağım için. Hem sizlere de e, tarifi de paylaşırım istedim. Evet, bu şekilde. Evet canlar, söz verdiğim gibi kuru dolmayla karşınızdayım. Ama maalesef <laughs> Yiğit Alp'imden dolayı detaylı e, iç harcını yaparken çekemedim. Ama hemen sizlere arkadaşlar sözümde durmak için e, malzemelerimi sayıyorum. iki su bardağı pirinç ekledim. iki e, orta boy soğan ekledim. Soğanları kavurduktan sonra üzerine domates rendesi ekledim. Daha sonrasında biber salçası, domates salçası ekledim. Biraz sarımsakla tekrar salçanın kokusu çıkana kadar kavurdum. E, pirincini dediğim gibi iki su bardağı pirincimi e, yıkadıktan sonra içine ilave ettim. Daha sonrasında nanesini, sumağını, e, sevdiğim baharatları, işte pul biber gibi, toz biber gibi bu tür şeyleri de ekledikten sonra tuzunu da verdikten sonra e, yarım su bardağı en son kapatmaya yakın e, zeytinyağı ekledim. Hatta zeytinyağlar ışıldıyor şu anda. E, ekşili olsun istedim arkadaşlar. Tam böyle e, o yöreye ait olsun istedim. Bu şekilde yaptım. E, daha sonrasında dibinin tutmaması için, çünkü bayağı bir kaynatacağız bunu. E, dibinin tutmaması için böyle patates ve yine ekşilik vermesi için limon dizdim. E, kuru patlıcanım, salatalığım, kabağım var ve e, biberim var arkadaşlar. Bunları da sıcak suda bir beş altı dakika kaynattım, süzdüm. Şu an suları e, güzelce süzdü. Sumak bir yemek kaşığı koydum bu arada canlar. Umarım bir şey unutmamışımdır. Şimdi içleri doldurup hemen Yiğit Alp uyanmadan dolmamı ocağa koymaya başlamalıyım arkadaşlar. Hadi bakalım, son halini sizlere yine paylaşırım.
Evet canlar, şu güzelliğe ne diyorsunuz? Vallahi misler gibi oldu gerçekten. Hemen servis yapmadan önce çekmek istedim. Şöyle biber, kuru patlıcan, salatalık, kabak hepsinden karışık. En alt tavanda pişen o sosu, tüm emen patatesler. Aslında tüm lezzet şu an bunların içine girmiştir eminim. Ekşi, sumağı vesaire. Evet, Ümit dayanamıyor. Bir taraftan sofrayı kurduk. Hemen sizlere göstermek istedim. Ümit'e de yufka almasını söylemiştim. Şimdi bunları yufkanın arasına dürüp dürüp yiyeceğiz inşallah afiyetle. Evet, haklarınızı <laughs> helal edin. Şöyle tenceremi de göstereyim hemen. Limon da koymuştum. Onlar da tam ekşiliğini vermiştir. Evet, bu şekilde şimdi biz soframızı kuralım. Yer sofrası kuruyoruz bu arada. Antep usulü mükemmel kuru dolmamız hazır.
Ulan bu adam yönetici gitti ya.
Evet, işte tekerler tam dönmemeye başladı. Herkese günaydın canlar. Biz neredeyiz? Şöyle sağlık ocağındayız. Ee, Yiğit Alp'imizin rotavirüs aşısını yaptırmaya geldik.
Evet.
Evet, şu anda geçemiyoruz. Bu engelli yeri yapmışlar bu sağlık ocağına. Güzel, iyi sevindik ama bu sefer de çok dar yapmışlar arkadaşlar. Tam dönemiyoruz o yüzden arabayla. Her neyse, rotavirüs aşımızı yaptırdık arkadaşlar. iki ya da üç doz yapılıyormuş. Bize iki doz uygun olur, yeterli olur dediler. Birinci dozumuzu yaptırdık. Maşallah maşallah Yiğit Alp şu anda yalana yalana bir hal oldu. Daha hala gerisini istiyor. Tabii dört yüz liralık e, bana da bir damla uygulasalar, aşı yapsalar ben de herhalde devamını arardım, tadını beğenirdim diye düşünüyorum. Şimdi dükkana gidiyoruz. Ümit Bey size bir esnaf kahvaltısı yaptırayım dedi. Vallahi iyi alıştık biz böyle dışarıda kahvaltılara, görüşürüz.
Dördüncü ayda galiba bunda. Beşinci ayda.
Aynen. İkinci dozunu da bu arada sorduk arkadaşlar. Dört buçuk aylıkken, dört aylıkken falan dediler. Evet, bu şekilde. Şimdi Yiğit abimiz bu arada iki buçuk aylık soranlar için. Ve bu aşıyı e, üç ayda olmadan yaptırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde vallahi ha, ne diyorduk? Yiğit Alp'in sayesinde kahvaltıları hmm, dışarıda yapıyoruz.
Dışarıda yapıyoruz.
Ümit az önce onu söyledi. Kapatmak zorunda kaldım. Evet, bu şekilde. Ümit Bey.
Evet, bakalım biz de dükkana doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Çıktık. Hava güneşli. Çok güzel hava.
Aynen.
Bu güneşi değerlendirelim. Oğlumuz da şöyle
Evet. Bu arada sağlık ocağımız yakın olduğu için çok şükür böyle aşılarımıza, böyle aşılarımıza, kontrollerimizi Yiğit Alp'imizin konforlu aracıyla gidip geliyoruz.
kenardan, kenardan gidelim.
Biz tabanvaylarla. <laughs> Evet.
Evet. Büyük abinin özel V I P aracıyla.
Aynen. Bu arada Ümit kesinlikle arabayı bana vermek istemiyor. Çok sevdi.
Aynen.
İlk günden beri bayağı keyifle kullanıyor yani.
Burada var ya, çocuklara uygun şeyler var.
Aa. Teşekkür ederim esnaf çayın için. Biz kahvaltımızı yaptık. Ümit Bey de vallahi sıcacık poğaçalar getirmişti. Şimdi de oğluşla beraber parka güneşlenmeye gidiyoruz.
Parka gidiyor benim oğlum.
Benim oğlum.
Benim oğlum parka gidiyor.
He? Bak.
Anneciğim.
Hadi bakalım.
Tamam çocuğum, hadi.
Ay canım benim.
Burada da bilmiyorum. Ha.
Baksana her şey var burada. Dün biraz baktım da.
Ben geldim buraya ya. Bizi yan
Şu sehpaları sordum işte dün. doksan dedi. Böyle misafire falan koymaya arkadaşlar böyle bir şey arıyorum da. Bakın şöyle. Hatta dün doksandı, şimdi doksan beş olmuş. <laughs> Yani görüyorsunuz bir gün farklı bile her şey artıyor maşallah. İçeriye bir girelim. Getir arabayı istersen. Bakalım.
Boyuna göre değişiyor. Ekonomik olsun dersen şunlardan veririz. He? Ekonomik olsun dersen şöyle şunlardan.
Sana her şey var.
Siyah olacak değil mi kardeşim?
Ha evet. De iki sene baksak ya. Bir eşim de bir baksın.
Şu, şu var.
Evet. Bu yetmiş olandı.
Abi ne var ne yok, nasılsın?
İyi.
Tanıdın beni. Tugay Bey'le geldiydik ya.
Ha geldin, evet doğru doğru. Tugay Bey'le geldin.
Aha aynen.
Değil mi?
Hı.
Evet. Şu var. Bu biraz da ekonomikti.
Evet. Bu da altmış demiştiniz.
Hı hı.
İşte şu var Ümit.
Ne öyle iyisin?
Bir de bu.
İyi abi ne olsun ya. İyi oğlum ne
Bunlar boyutu ne? Çok merak ediyorum. Boyunu öğrenmemiz lazım.
Usta boyu buna sormamız,
Kaç santim bu?
Bu biraz kısa herhalde de.
sormamız lazım. Boyu, boyu hakkında hiçbir fikrim yok da. Dur Mustafa abiye soralım. Mustafa abi biliyordur.
Tamam.
Var hiç ebat yazmış ya en boy.
İşte aslında yazar da. Evet canlar, nihayet eve gelebildik. Bu arada ben ayakkabılarımı da aldım. Şöyle. E, fiyat olarak arkadaşlar on lira fark vardı aralarında. BİM'e de gelmişti aslında. E, BİM'deki altmış liraydı sanırım. BİM'e gelen biraz inceydi plastiği. E, bu şekilde. Aslında şu açılıp kapananlardan, e, kapananlardan mı alsak dedik mesela A yüz bir'e gelen. Ama bizim kapının önünde e, ölçüsü maalesef çok dar. Yani asansör açıldığı zaman, kapısı açıldığı zaman engelleyecekti. O yüzden yüksek ve hmm, çok raflı bir şey olsun dedik. Buna karar verdik. Bu şekilde. Şimdi sizle beraber kuralım bakalım.
Evet canlar, biz ayakkabılığımızı kurduk. Gerçekten de hiç de küçük değil. Vallahi benim <laughs> yani şöyle söyleyeyim. Şimdi ben bunu hemen yerleştiriyorum. Sonra üzerimi değiştirip görüşürüz. Evet canlar, ayakkabılığı şimdi kurduk. Hemen şu salata kurutucumu da size göstermek istiyorum. Bim'den aldığımı söyledim zaten, Hobby Life'ın. Bunun saklama kapları böyle hmm, leğenleri diyeyim. Gayet güzel. Şöyle de hemen az önce denedim. Ay o kadar zevkli ki şimdi tek elimle yapabilir miyim bilmiyorum da. Yani şu dönmesi falan aparatı çok iyi yani. Kendisinden hatta döndürünce bayağı bir kendi kendine dönüyor. Böyle marullarımı, maydanozlarımı e, pazardan getirdiğimde sizlerle yıkamak istiyorum. Umarım çekebilirim. Evet, bu şekilde. Şimdi artık bunu da gösterdiğime göre üzerimi değişip bir şeyler içebilirim. Evet, bir şeyler içeceğimi söyleyen ben yine her zamanki gibi unuttum. Helvesi kalan kahvemden sizlere elveda diyeceğim buradan artık arkadaşlar. Ee, çok daha fazla sizleri sıkmak istemiyorum. Artık yarın yeni bir günden vlog başlarız, başlatırız. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın ki en önemli sizsiniz.
Hoşçakalın. Gülü gülü.